Herkese Motosiklet Vizyonu'ndan merhabalar arkadaşlar. Ben Çağrıcan. Bugün yakın çekimden de girdiğim ve sizin de gördüğünüz üzere T V S'nin yeni scooter'ı Ntorq yüz yirmi beş ile beraberiz. Peki bu motosikleti nerede çekiyoruz? Yine her zamanki gibi bizlere çekim imkanı veren Acar Motor'dayız. Bayiye tekrardan videoya girmeden teşekkürümüzü edelim. Bayinin ulaşım ve iletişim bilgilerini videonun açıklamalar kısmına bırakacağımı söyledikten sonra bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. E, videoya girmeden önce sizlerden bir e, beğeni ve kanala abone ol tuşlarına basmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Sizler beğeni tuşuna basarken ve bir yandan abone ol tuşuna da basarken tabii ki e, ben de şöyle etrafında hızlıca bir gezeyim. Motosikletin çizgilerini sizlere göstereyim. E, hızlıca videoya gireyim arkadaşlar. Bugün konumuz dediğimiz gibi Hindistan'ın D markalarından. En çok da ülkemizde nereden biliriz T V S'yi? T V S deyince bazı markalar vardır ya, mesela Aurora Cappuccino. Hemen e, modeli markanın yanına yapışmıştır. Ülkemizde T V S denince hemen Apache bilinir. Evet, T V S Apache diye bildiğimiz markanın, e, Apache modelinin markası, üreticisi e, Hintli T V S. E, çok güzel bir scooter'la e, giriş yapmış. Öyle sanıyorum ki yine Motosiklet Vizyonu YouTube kanalında, bizim kanalımızda Türkiye'de ilk olarak izleyeceksiniz bu scooter'ı arkadaşlar. Motosiklette şimdi teknik verilere geçecek olursak, e, tek silindirli, dört zamanlı, hava soğutmalı, yüz yirmi dört nokta yedi cc hacmine sahip scooter. Kırmızı ve mavi renkleriyle geliyor arkadaşlar. Biz bugün mavi olanını yakalayabildik. Sonuncuydu bu. Ben gelene kadar kırmızı da satılmıştı. E, detayları, çizgileri biraz yarış, e, çıkartmaları var, görüyorsunuz ki agresif bir tasarıma sahip. E, bu motosiklet bize ne kadar devirde ne kadar güç veriyor? yedi bin beş yüz devirde dokuz nokta yirmi beş beygir güç verirken beş bin beş yüz devirde ise on nokta beş Newton metre torka sahip. yüz on kilo gibi, e, boş ağırlığı var. Buna yağı, balı, benzini girdiği zaman yüz yirmi kilolara yakın bir ağırlık yapacaktır. Ki çok fazla bir ağırlığa gelmiyor ıslak ağırlığı. Sürüşe hazır ağırlığından bahsediyoruz. Burada da, e, benzin deposu beş nokta sekiz litre olarak gelmiş. Onu da söylemek isterim. Açıkçası bir sekiz litre falan filan olmasını beklerdik. Çünkü her ne kadar şehir içi motoru olarak tasarlanmış olsa da, e, deposunu açıkçası bir iki litre daha fazla olmasını beklerdim. Motosikletimizin, e, ağırlık taşıma kapasitesi kitapçığında yazdığına göre yüz otuz kiloya kadar, e, yük taşıma kapasitesine sahip arkadaşlar. E, Türkiye'de tahmin edeceğiniz gibi bunun, e, Ntorq yüz yirmi beşin Türkiye'de bir kaynağı yok. Hintliler ve birkaç İngiliz kanalında İngilizce incelemelerinde, e, Hintliler biliyorsunuz ki bir litre ile ne kadar gittiği şeklinde ölçüyor. Bizim gibi yüz kilometre üzerinden ölçmüyorlar. Hintliler bunu ölçmüş. Detaylı incelemelerinde bir litre ile otuz otuz altı kilometre gittiğini söylemişler. Bu ortalamalara bakacak olursak iki buçuk ile üç litre arasında yakacağını söyleyebiliriz. üç litre biraz bence üst nokta olarak kalır. Ama bu motosikletin yine baktığım zaman şöyle araştırdım. Bu Ntorq yüz yirmi beşin bir böyle Race Edition olanı var. Bu en e, kuvvetli, yani kendi serisi içerisindeki en kuvvetli paketi. İşte bunun bir street modeli falan varmış. Türkiye'ye bu en güçlü olan modelini getirmişler. Dolayısıyla üç litre yüz yirmi beş C C'de, e, çok da bir yakıt değil açıkçası. Tasarımına bakacak olursak gördüğünüz üzere gayet e, böyle agresif, böyle önden birazdan göstereceğim size farları açtığımda şu ledler yandığı zaman T V S markasının logosu gibi yanıyor. Hoş bir e, aydınlatması çizgileri var. Şimdi T V S firması şöyle diyor. Biz bunun tasarımında e, savaş uçaklarını baz aldık gibi bir e, şey okudum. E, öyle diyorlarmış. E, bunda nereden geliyor? Savaş uçakları işte aerodinamiktir, rüzgara vesaireye falan e, göre yapılmıştır ya. İşte şu görüyorsunuz, şöyle yandan alayım. Şuradaki arkadaşlar bu e, girinti çıkıntılar, işte ön taraftaki şu hava alıkları gibi yerleri, karbon fiber dokunuş detayları. Tabii ki bunlar karbon fiber değil ancak görsel olarak çok agresiflik katıyor. Şu çıkartmalar, yarış çıkartmaları falan, piyano bilek detayları falan derken e, motosikletin gerçekten e, son zamanlarda bütün skuterların birbirine benzemeye başladığı bir ortamda hepsi böyle bir nostaljik, yuvarlak aynalı, kromlu falan derken e, farklı bir e, noktaya gelmiş görsel olarak. Egzozuna da bakın, çok farklı bir egzozu var. Birazdan çalıştıracağım. Egzozu bir yüz yirmi beşliğe göre gayet patırtılı çalışıyor, güzel çalışıyor. Benim çok hoşuma gitti. Yine eğilmişken bakın burada, e, hava soğutma perma, pervanemizi görüyoruz. Aydınlatmaları göstereyim bir size izninizle. Şimdi şöyle bir anahtarımız var. Klasik. Aydınlatmalardan önce göstergeyi göstereyim. Evet. Şimdi ilk çalıştırmadan önce kaskı tak şeklinde bir uyarı veriyor. Göstergemizde arkadaşlar ee, üst tarafta trip A, trip B var. Onlar şuradan ayarlanıyor. Bakayım. Bir tur averaj. Sol altta yağ basınç uyarı ışığımız var. E, benzin uyarı ışığımız var. Dış sıcaklığımız var. Kilometre göstergemiz var. Bu devir düzeltiyorum. Bakalım bir.
Evet, o devir saati değil. Motor hararet göstergesi arkadaşlar. Ee, açılışta gördüğünüz şurada, bakın bir daha göstereyim. Telefonun Bluetooth'la bağlanabilme özelliği var. Bakın. Şurada görüyor musunuz? Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz telefonunuzu. Ee, Trip A'dan devam edelim. Sol üstten biraz dağınık gittik. Şimdi Trip A, Trip B, Trip F. Saatimiz var. Ee, başka nelerimiz var? Buradan ayarlarımızı yapabiliyoruz. Şimdi bu e, motosikletin şöyle bir de güzelliği var arkadaşlar. Hazır ekran ve Bluetooth demişken e, motosikletin bence artılarından birisi e, Smart X Connect diye bir uygulaması var. Bu uygulamada e, çıkılan son hızı, e, kaç kilometre gitmişiz bir kon-, ilk kontak çevirmede, her kontak çevirmede bunu sayıyor. E, motosikletin konumunu, çağrı, S M S gibi şeyleri yanıtlayabiliyorsunuz yine telefonunuza bağladığınız zaman. Ekranda görebiliyorsunuz ama bunu, e, yine yabancı kaynaklarda gördüğüm telefonunuzun rehberinde kayıtlı olan kişileri, e, sadece gösteriyor. Mesela kayıtsız bir numara aradıysa buraya uyarı gelmiyormuş. O notu da düşeyim. İşte aşırı ısı uyarısı falan gibi, e, belli başlı göstergeleri olan bir uygulaması da var arkadaşlar. Yine burada Eco, Power, e, sürüş modları tuşlarımız var. Ama öyle sanıyorum ki bunda öyle e, inanılmaz bir sürüş farkı veya yakıt olarak, performans olarak fark oluşturmayacaktır. Yine göstergemizin sol tarafında sinyal sol solda, sağ sağda. Sinyallerimiz, dörtlülerimiz yerli yerinde. Selektör tuşumuz var. Birazdan onu gör. Hatta bir çalıştırayım yine. Bugün tekim. Bakın. Selektör tuşumuz görüyor musunuz? Hazır çalıştırmışken sizlere motosikletin aydınlatmalarını göstereyim. Şöyle dörtlüleri de yakayım. Bakın. Ön tarafı görüyor musunuz? Az önce dedim ya, T V S'nin T harfi gibi güzel bir L E D aydınlatmamız var. Uzunları bir yakayım size. Selektör. L E D'lerimiz güzel. Sinyallerimiz halojen. Uzaktan bir bütün olarak şöyle gözüküyor. Arkada da yine aynı T V S markasını andıran bir logomuz var. Halojen far, e, sinyallerimiz. Egzozu görüyor musunuz? Şimdi bakın. Hazır çalıştırmışken size egzozu dinleteyim. Bakın şöyle daha yakın giriyorum.
Kapatayım. Kapalı alandayız. Arkada ustalarımız çalışıyor. Ne biz boğulalım ne onlar boğulsun. Yani egzozu da bir yüz yirmi beş C C'ye göre gayet e, yerli yerinde ve e, yine muadillerindeki C C'lere göre gayet e, kendini duyuran ve patırtılı bir egzozu var. Tasarımında ise yine şurada bir e, korumamız var. Burada bir e, büyük ihtimal motor yatarsa bu demir bir korusun, bu ezilirse ezilsin diye bir e, tasarım yapılmış. Şimdi sizlere ön konsolumuzda, tuşlarımızda neler var onu göstereyim. Anahtarımız böyleydik. Bunu çevirdiğimiz zaman seleyi buradan açamıyoruz. Birazdan göstereceğim nereden açıldığını. Ateşleme kesicimiz burada. Dörtlü tuşumuz burada. Marş düğmemiz. Selektör tuşumuz, yakın gireyim. Selektör uzun kısa. Selektörü basarak yapıyorsunuz. Sinyallerimiz, kornamız. Bakalım korna nasıl? Gayet yerli yerinde bir e, kornamız var. Aynalara bakacak olursak şöyle bir üstüne oturayım. Bir saniye, orta ayakta ama ben yine size hissiyatımı söyleyeceğim sürüş anlamında. Aynalar güzel. Öyle sanıyorum ki buraya kadar benim kolum var ama benim gözümden ben şuraya kadar görüyorum. Ve arka tarafı bayağı detaylı bir şekilde görüyorum. Aynalar gayet güzel. Gidondan dışarı bir parmak en fazla taşıyor. Aralardan geçerken de çok bir problem olmaz. Yine e, ön taraftan bahsetmişken bakın sizin de gözünüze çarptı büyük ihtimal. Bir el frenimiz var. Tek elle ne kadar yapabileceğim şimdi. Gördünüz mü? Skuterlar için bence çok basit bir mekanizma ama e, inanılmaz kullanışlı. Bayır aşağı falan koyduğunuz zaman motosikletinizin kaymaması açısından şöyle basıyorsunuz. Tak diye kendini atıyor. Az önce bahsettiğim uygulama buydu. E, öyle sanıyorum ki ben bunu Play Store'da baktım. Türkiye'de daha yapılmamış. E, Malezya'da falan yapılacakmış. Ama Türkiye'de bu motor geldiyse Türkiye'de bir entegrasyonu yapılır diye düşünüyorum. Evet, e, şimdi şöyle bir ara verdim. Hemen o arada ne yaptım? Sizler için bir tane kask aldım. Rengi falan uyumlu olsun diye yakıştılar da birbirlerine. E, sele altını, sele yüksekliğini ve sele yumuşaklığını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi e, şöyle bir anahtarımızı alalım. Ne demiştik? Selemiz buradan açılıyor arkadaşlar. Sağ, sola çevirirsem depo kapağı açılıyordu. Sağa çevirirsem çıt diye seleyi açıyor. Hemen şöyle tek elimle kaldırayım. Şimdi sele altına bir kask. Bu kask neymiş? X L beden arkadaşlar. X L bedenle L beden arasında bakalım ne kadar fark oynayacak. Böyle sığdıramadık. Ters deneyelim. Böyle de sığdıramadık. Ee, L beden içine girse dahi arkadaşlar, yani görüyorsunuz, e, bir Büyük beden bir kaskı almaz ancak e, yarım kaskı rahat bir şekilde aldırabileceğinizi düşünüyorum. Tabi bununla beraber arkadaşlar yani e, sele altı küçük değil. Yani e, baktığınız zaman derin sayılır, nispeten derin sayılır. Bunu arka çanta falan taktığınız zaman, çünkü niye derin sayılır diyorum, hacimli olduğunu, yirmi iki litre gibi bir sele altı e, hacmine sahip motosiklet. Sizler için e, sele yumuşaklığına bir bakmak istiyorum. E, sürücü selesi güzel. Yani parmağım çok zorlanmadan içine giriyor ve yani ne sert ne yumuşak, öyle diyebilirim. Çok sert desem sert değil, yumuşak desem yumuşak değil. Artçı tarafı ise e, biraz daha sert tarafta kalıyor diyebilirim açıkçası. Şimdi şöyle bir orta ayakta da olsa üstüne oturacağım. Bakın motosiklet şu an orta ayakta ama ben çok rahat bir şekilde ayaklarımın parmak uçlarımda durabiliyorum. Bu da demek oluyor ki motosikleti orta ayaktan indirdiğimizde ortalama bir yetmiş, hadi bir altmış beşi de buna koyabiliriz. bir altmış beş boyundan e, kısa olmayan arkadaşlar motosikleti çok rahat bir şekilde dengede tutacaktır diye düşünüyorum. E, lastiklerimize gelecek olursak üst tarafa öyle sanıyorum ki bitirdik. E, alt tarafa doğru geldiğimizde ise lastikler de bizi e, T V S'nin kendi lastiği olan T V S marka lastikler karşılıyor. Önde e, arkadaşlar yüz seksen on iki, arkada ise yüz on seksen on iki ebadında T V S'nin kendi e, lastikleri bizi karşılıyor. Arkada kampana frenimiz var. Önde ise iki yüz yirmi milimetrelik diskimiz var. A B S yok ancak kombine fren sistemi e, bu motosikleti büyük ihtimalle çok rahat bir şekilde durduracaktır. Tabii ki bir e, lastik bütçesi ayırmanız şartıyla. Yine amortisörlerimize bakacak olursak ön tarafta arkadaşlar bizleri teleskopik e, çatallarımız, e, amortisörlerimiz karşılıyor. Bakayım şöyle ne kadar girebiliyorum. Görüyorsunuz. Arkada ise tekli bir amortisörümüz var. E, aslında çiftli olsa iyi olur muymuş dedim açıkçası. Biraz e, motosiklet çok yüksek olmadığı için arkaya bir artçı aldığınızda e, çukurlarda vesairede bir vuruntu e, yapma ihtimali var. Çukurlarda dikkatli geçmenizde fayda olacaktır. Yine burada gördüğünüz gibi scooterların bizim akümüz biterse biliyorsunuz ki e, vurdurma şansımız yok vitesler gibi hayat kurtaran bir ayak marşı ile beraber geliyor olmasını sevdim. Yine artçı peklerimiz çok sağlam, çok e, dayanıklı ve rengi yine şu gri, siyah, mavi kombinine uydurulmuş. Gövdeye çok güzel bir şekilde yedirilmiş.
E, bakımlarına gelecek olursak, evet arkadaşlar geldik maliyet kısmına. beş yüz kilometrede rodajı ve devamında ise üç, altı, dokuz diye giden üç binde bir bakımı var veya dört ayda bir diye kitapçıkta belirtmiş. Ya üç binde bir gideceksiniz ya da dört ayda bir bakıma gideceksiniz. üç bin kilometre bence gayet güzel. Kronikleri hakkında pek bir şey diyemeyeceğim. E, sahada biraz kilometre yapsın. E, sonuçta demiştik ki bunda Jüpiter'in e, bloğu yok. Yeni bir blok koymuş e, T V S. Ancak şöyle bir farkı var. üç subaplı bu. E, biraz daha ferah çalışacağını düşünüyorum Jüpiter'den falan. E, Jüpiter'e göre biraz daha e, kompakt bir motor. E, niye diyecek olursanız biraz daha böyle küçük, daha böyle aralara derelere girmeye, biraz daha tek kişi e, kullanmaya gelecek bir motor gibi geliyor. E, artılarını e, bence artılarını sayacak olursak el freninin olması, uygulaması eğer Türkiye'ye gelecek deniyor, güzel bir şekilde entegre edilirse, e, videonun başında saymaya çalıştığım özellikleri e, düzgün çalışırsa e, çok e, güzel bir artı olacaktır. Ayak marşıyla gelmesi ve e, benim Hintlilere biliyorsunuz ki bir sempatim vardır. E, dayanıklı motor yaptıklarına inanırım ve ekseriyetle de öyle motor yaparlar. Eksi kısımlarına bakacak olursak, yani yakıt deposunun e, en azından bir sekiz litre olmasını beklerdim açıkçası. beş litre gibi bir e, yakıt, yani bir de e, hani bir depoyla açıkçası üç yüz kilometreye yakın bir e, yol yapmayı ben isterdim. Bir de şunu biraz öne ya da sel altına alsalarmış. Tabii ki bunun baktığımda e, yurt dışında ve Hindistan'da e, benzin almaya müsait. Şu anda size anlatamıyorum ancak burayı böyle işte bu bunu kaldırmadan e, benzininizi alabileceğiniz eklentisinin, aksesuarının olduğunu söyleyebilirim. Bunun ileriki zamanlarda arkadaşlar e, T V S biliyorsunuz ki e, bayağı yaygın satılan bir motor. İleriki zamanlarda koruma demiri, arka çanta demiri, işte isteyenlere belki de ön camı falan gibi aksesuarları zamanla e, piyasaya sunulacaktır. E, motosikleti olabildiğince anlatmaya çalıştığımı düşünüyorum. E, benim gözden kaçırdıklarım varsa sizler de lütfen belirtin arkadaşlar. E, motor açıkçası ben beğendim. E, yani çizgileri özellikle, yine videonun başına e, atıf yapacak olursak günümüzdeki motorlar hep böyle bir nostaljik, işte yuvarlak farlı bilmem neli. Ben böyle e, keskin ve e, daha günümüze uygun e, gözüken öyle tasarlanmış motorları severim açıkçası. Ben motoru beğendim. Bakalım yollarda neler yapacak. E, T V S Ntorq yüz yirmi beş Race Edition'la bugün beraberdik. Acar Motor'da tekrardan teşekkürümüzü buradan edelim. Bayinin açıklamalar kısmına ulaşım ve iletişim bilgilerini bırakacağım. Bu motorla ve dahasıyla ilgilenen varsa arkadaşlar, e, burası arka planda görüyorsunuz motosiklet cenneti. Çok konudan dağıtmamak adına onları göstermeyeceğim. E, bayiye te- teşekkürümüzü ediyoruz. Benim de gözden kaçırdıklarım varsa sizden belirtmenizi rica ettim. E, bugünlük bizden bu kadardı Motosiklet Vizyonu'ndan. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.